İrem, İrem, İrem. Sana bazı hakikatları açıklamamın zamanı geldi. Uzay, Uzay. Al bunu, annen evde taksun. Annen evde pil taksun, oyna. Al İrem, ona pil taksun sen. İrem, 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 İrem. Bana olan soğuk davranışların yüzünden kalbimi rafa kaldırdım. Duyuyor musun? İrem, İrem, İrem. Vallahi sana gıpta ediyorum ya. Çok iyi anlıyorsun bu işlerde. Ha? Gıpta. İrem, İrem, İrem. Ya bu ayağıma bileklik aldık ya. Biraz kasıyor sanki ya. Ayağımı kasıyor biraz. İrem, İrem, İrem. Sen kurdeleyi buradan bakma. Benim kurdelecim var şeyde, ona gideriz, tamam mı? Yıllardır oradan alırım. Kurdelecim var benim. Yani İrem bak kaç yaşına geldi. Sana diyorum ki şu çocuğu şımartma. İrem, sana diyorum şımartma şu çocuğu. Şu çocuğu şımarta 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 ne hale getirdin? Şu hale bak ya.